Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte birbirinden eğlenceli ne çekiyoruz? TikTok şakası çekiyoruz tabii ki arkadaşlar. O zaman hemen videoya geçelim. Şimdi de arkadaşlar komşuları korkutma şakalarıyla devam ediyoruz. Böyle bir kılığa girdim. Sanki hırsızmış gibi komşuların evine gideceğim. Kapılarını tak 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 diye çalacağım. Komşu gelip kapıyı bir açtığında aman Allah'ım diyecek. O zaman şakaya geçelim. Şimdi de kapı zilini çalar korkutalım. Ay, durun, şaka yaptım, gel sarılalım. Şimdi de arkadaşlar asansörden gelen birini korkutma şakası zamanı. Birisi geliyor. Şşş. Ay benim benim benim.
Ulan ben öldüreceğim ya, ne yapıyorsun oğlum lan?
Ya şaka yaptım, şaka yaptım.
Oha!
Şaka yaptım, vallahi şaka yaptım.
İyi bir şaka yaptık, öldürüyordun beni lan az daha.
Sarılalım. Kameraya.
Yuh! Zaten dalmış kafa yerlerde.
Ya şakaydı, şakaydı, vallahi şakaydı, kameraya.
Bu ne lan böyle? Ödüm koptu yemin ederim ha.
Şey. Arkadaşlar şu anda sesler duyuyorum. Biri geliyor. Şşş, ses olun.
Ayşegül'cüm ya ben daha yeni eve gidiyorum. Haber vereceğim sana. Aa, ne dedi bu acaba anlamadım.
Dur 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 dur. Şaka videosu. Şaka yapıyorduk. Kamera var. Kamera var. Hayır, kamera var. <laughs> Şaka yapıyorum gel.
Ama lütfen hayır istemiyorum.
Hayır tamam. Tamam tamam hayır, şaka yapıyorduk. Şaka, gerçekten şaka yapıyorduk.
Ama ama lütfen ya.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim gerçekten. Bakın şaka yapıyorduk.
Yok bir şey, arayacağım ben seni, kapat.
Çok üzgünüm. Gerçekten şaka yapıyorduk.
Ay, çok boşta bulundum.
Yok, hiç önemli değil. Biz şaka yapıyorduk. Çok komik oldum ya.
Ay tamam.
Arkadaşlar şimdiki şakamız ise çaycı trolleme şakası. Nasıl mı yapacağız arkadaşlar? Çaycıya gideceğiz. Garip garip sorular soracağız. Ananas suyu içebilir miyim diyeceğiz. Ondan sonra gideceğiz çaycıda kendi tezgahımızı açacağız. Kendi çaylarımızı satacağız. O zaman hadi gelin başlayalım. Merhaba, şey, e, burada ananas suyu var mı?
Merhaba, hoş geldiniz. Kalmadı.
Ananas suyu yok mu?
Satmıyoruz.
O zaman şey, e, bana bir tropikal meyve suyu verebilir misiniz?
O da yok şu anda, vermiyoruz.
E, o zaman o zaman bana bir sütlü e, sütlü ve bol karamelli e, cappuccino.
Çay var, kahve var, başka bir şey yok. Oo, sen çok şey istiyorsun bize ya.
O da mı yok?
Yok.
Abi sende ne var ki? Çaydan başka bir şey yok mu?
Çay var, başka bir şey yok.
E, o zaman bana bir tane şey e, Coca-Cola verebilir misiniz? Ama içinde şey olması lazım. Oran suyu.
Orada suyu.
Hı hı. Öyle bir şey yok mu?
Kim içecek onu? Öyle bir şey var mı?
Ben içeceğim. Var.
Senin miden bozar o zaman. Miden bozulmaz mı?
Yok, bozulmaz abi.
Onu bilemem. O senin midene kalmış bir şey.
İyi.
Sen çok acayip şeyler istiyorsun bize ya.
Tamam. Sen, tamam, burada da hiçbir şey yokmuş abi ya.
Oo. Yok, yok.
İyi, tamam o zaman ben gideyim. Çaylar arkadaşlar, çaylar, taze çay. Var mı çay isteyen? Var mı çay isteyen? Taze çay getirdim, taze.
Anlatabilir miyim?
Bunlar e, dişi tavşan kanı. Yok yok, biz deterjanız. Çay istiyor musunuz?
Oğlum çayımızı görmüyor musun?
Ha, çay göre içiyorsunuz ha. Çay istiyor musunuz?
Çay içeyim ya, sen ne yapıyorsun ya?
Çay satıyorum abi.
Ekmeğimi...
Burada mı satılır çay ocağında çay satılır mı? Biz satarız burada, sen değil.
Çay. Ama ben de satamaz mıyım burada?
Satamazsın.
Ha tamam.
Sen sahile gideceksin, sahilde çay satacaksın.
Ha, sahilde satayım ben.
Evet, seyyar.
Abi çayını tazeleyeyim mi?
Oğlum daha başlamadık işe ya.
Ha tamam, başlamamışım tamam. Tüh, bu başarısız oldu. Şimdi de arkadaşlar doğum günü partisi etkinliğinde ama çay ocağında. Hadi gelin. Kapatıyoruz, kapatıyoruz. Abi kalkabilir misin? Kapatıyoruz.
Hayırdır?
Şey ben doğum günü partisi yapacağım burada.
Kusura bakmayın.
Ama olmaz, kapatıyoruz.
Burada yapamazsın.
Ama burayı ben burada yapmam lazım doğum günü partisi. Mekanı özel olarak ayarladım.
Kusura bakmayın. Biz müşteri Sen nasıl oluyordu benim mekanı, haberim mekanı kapatıyorsun?
Emin misin?
Sen kimsin de mekanı kapatıyorsun?
Şey, e,
İzin aldın mı? Söyledin mi? Anlaştın mı?
e, doğum günü partisi.
Yani kimin haberi yok? Benim haberim yok. Mekan şeyi ben.
Benim doğum günüm.
Sen doğdun, sen bana mı sordun doğdun? Bana sormadan niye mekanımı, müşterimi kaldırıyorsun benim?
Ha, tamam özür dilerim.
Doğru mu?
Abi biz seni şakalamıştık da. <laughs> Şakaydı.
Abi ben şahsına
El sallayalım mı? Arkadaşlar şimdiki şakamız sokak satıcılarını trolleme. Ne yapacağız biliyor musunuz? Gidip sokak satıcılarının eşyalarını alacağız. Ondan sonra da gideceğiz başkalarının eşyalarını satacağız. O zaman hadi gelin. Gel gel.
Buyurun hoş geldiniz.
Ha? Merhaba. Bunlar siyah mı?
Herhalde siyah gördüğün gibi.
Ha? Bunları çok beğendim de ben alayım. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun sen ya? Gelsene buraya hop. Bunların fiyatını ne?
Aa parasını mı?
Sor, kaç para diyorsun, alıp gidiyorsun, bu ne ya?
Aa tamam, özür dilerim abi ya. Aa.
Nereden geldin sen sabah sabah? Hadi bakalım, hoş geldiniz, yardımcı olun.
Abi tekrar ben geldim de bir şey soracağım. Fiyatıyla alayım dedim ben bunları.
Yine sen mi geldin ya? Hoş geldin de bedavadan alıp gitme yalnız ya.
Şey, bunlar ne kadar?
Onlar o kadar ama otuz beş liraya veririm.
otuz beş lira. Bu ne kadar?
Bu da iki buçuk lira.
İki buçuk lira.
Yine alacaksın gideceksin bedavaya.
Yok abi bedava almayacağım. bin lira, bin lira gel abi gel.
Ne bir lirası ya? Ne yaptın sen ya?
bin lira, bin lira almak ister misin?
Bir lira çantam var ya.
Gel gel alıyorum ben gel.
elli kuruş mu?
Verme.
elli kuruşa şunu satayım.
Ya yok.
Ya.
Yok be abi, yanlış.
Bir milyon mu?
Ama yardımcı oluyor.
otuz beş lira, yirmi
elli kuruş vereyim abi.
Bir milyon mu kardeşim?
beş lira.
Bir milyon mu?
bin lira. Aha.
Yok yok, bir lira değil, otuz beş
bin lira.
Bıraksana abi.
lira.
bin lira.
otuz beş lira bir dakika.
Aldım.
Ha, ha bin liraya alayım.
Vallahi aldım. Alırım bak. Vallahi vermem. Onu da ödersin oraya. Ben sana söyleyeyim ama bak ha.
Şimdiki şakamız arkadaşlar cansız manken şakası. Gideceğiz bir mağazaya, cansız manken gibi duracağız. Birisi geldiğinde...
Ceketin aynısından içeride var mı?
Buyurun ben kartı vereyim.
Ay hayır, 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 hayır.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Şey, kamera şakası yapıyorduk. El sallar mısın?
Çok korktum ama ben.
Yok hiç önemli değil.
Oğlumu alacaktım bu ceketten, çok korktum.
Yok hiç önemli değil.
Tamam, kolay gelsin.
El sallayalım mı?
Tamam.
Bakar mısınız, gömleğin fiyatını alabilir miyim?
Buyurun ben yardımcı olayım.
Ya be, ne yapıyorsun?
Ay. Ay dur, kamera şakası yapıyordum.
E, ayarsız mısın? Böyle şey mi olur? Ödüm koptu ya.
Ama durun, vallahi kamera şakası yapıyorduk. Ben YouTuber'ım, bakın orada kameramız var.
Arkadaşım o.
Ya YouTube, YouTube kanalına çekiyoruz. Bakın şurada çok güzel bir kameramız var. Ya YouTube kanalına çekiyoruz.
Kalbim duruyordu, kalbim duruyordu.
Hadi güzel bitirelim. Hadi gelin gelin. Vallahi güzel bitirelim. Bakın kanala da abone olmayı unutmayın.
Şakalandım, şakalandım.
Evet şakalandım. Hadi abone de olmayı unutmayın. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Pardon, pardon bakabilir misiniz?
Ben yardımcı olayım.
Ne yapıyorsun ama ya?
Kamera şakası. Vallahi kamera şakası yaptım. Bakın şurada bir kameramız var, görüyor musunuz? El sağlıkla güzelce bitirelim mi? Ha? Hadi güzelce bitirelim. Şimdiki şakamız arkadaşlar gerçekten çok sinir bozucu bir şaka. Neden mi? Çünkü bu bir maç şakası arkadaşlar. Maç şakasında ne yapacağız biliyor musunuz? Şu anda tam olarak babam televizyon izliyor. Televizyonda da çok uzun zamandır beklediği bir maç izliyor arkadaşlar. Onun maç zevkini mahvedeceğiz. O zaman şakaya geçelim. Aa, maç mı vardı baba bugün?
Oğlum bir sessiz ol, maç başladı zaten.
E, tamam sessizim ya.
Sus bakayım. Şu maçı seyretmem lazım.
Oturdum. Aa, nasıl maçmış o öyle ya?
Oğlum lan ne oluyor bu?
Aa, baba niye televizyonu kapatıyorsun? Açsana en heyecanlı yerinde.
Oğlum sen mi yaptın?
Ya ben yapmadım. Nasıl ben yapayım? Televizyon kumandası sende baba.
E kumanda bende, bu niye böyle oluyor ya? Ne yaptım oğlum, televizyona bir şeyler oldu.
Ben yapmıyorum ki, Allah Allah. Ne oluyor ki televizyona?
Hayret bir şey ya. Oğlum sessiz ol. Ay Allah'ım gol kaçtı ya. Şuna bak ya. Ya, ya ne oluyor, tam heyecanlıyım.
Aa!
Oğlum senin de git başka yerde yaşıyorsun. Bu ne ya? Ha. Oğlum düzgün yesen şap şap şap.
Ya baba sen gel.
Lan git şap.
Al al. Al al.
Aha gol geliyor.
Al.
Gol geliyor. Hay Allah ya.
Al.
O ne ya?
Baba patladı.
Ya oğlum saçmalama Allah'ını seversen ya.
Aa.
Hayret bir şey. Bir maç zevkinin içine ettin ya. Hayret bir şey ya. Lan niye kapattın gene televizyonu?
Ya ben ben ne oluyor televizyona? Açsana bak.
Ya oğlum kumanda ben... Sen ne nasıl beceriyorsun onu?
Bilmiyorum, ben kapamıyorum, hadi aç.
Onun içinde ne var?
Yok bir şey yok, açayım sen.
Bu niye böyle? Lan gol göremedim senin yüzünden ya Allah. Ya git başımdan. Git oğlum mutfakta ye şunu. Ya Mert gıcık oluyorum ama ha.
Hmm. Ay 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 ay.
Ya babacığım yapma şunu.
Ay
Ya Mert. Ya sinir oldum ha.
Durun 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 arkadaşlar. Size önemli bir şey demem lazım. Benim için çok önemli arkadaşlar. Bildiğiniz üzere üç yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videoya devam edelim. Şimdiki şakamız arkadaşlar kuyumcu şakası. Kuyumcuyu çeşitli şakalarla trolleyeceğiz. Merhaba.
Merhaba abicim, hoş geldin.
Merhaba. Ee, ben bir buçuk altın altın alabilir miyim? Bir buçuk altın.
Bir bayanla bir erkek göndereceksin.
Bir buçukluk altın. Şimdi kardeşim şöyle bir şey. Bir gramlık var.
Bir çeyrek daha versene
Çeyrek
Fantazi böyle şey bakıyorlar
sana.
altın var. Ata altını var ama bir buçukluk altın
setler.
Aa, bir buçuk yok mu?
yok.
O zaman bir yetmiş
Şimdi
Yok.
beş alayım.
gelecekler, yardımcı oluver onlara, tamam mı?
Yok, öyle bir şey de yok kardeşim. Bak ben sana göstereyim mi tek tek hepsini?
Yani tamam.
Bu
Yok dur göz.
Söyledim ben.
gram altın bir gram gelir.
Tamam anladım da şey yapsa yapsak o zaman. Şöyle yapsa benim e,
Bakmışlar.
Sen yatırımlık mı
daha değerli.
Burada
düşünüyorsun?
Yok.
Hediye falan mı alacaksın?
göreceklerdi, sana
Arkadaşım almayı düşünüyorum da arkadaşıma değerli bir şey almak istiyorum.
Kolye verelim.
Yok, uranyum var mı abi? Uranyum alayım.
Uranyum bizde yok. Şu an en değerli burada altın var.
Uranyum.
Bak duruma göre yazarsan yaz,
Platinyum var mı?
Yok, yok abicim, öyle hiçbir
yazamazsan sen
Aa, aa, e, şey e, kömür var mı?
şey yok. Çeyrek var, gram var. Şöyle bileklikler var mesela.
Kömür de bir maden ya.
Yok, öyle bir şey yok kardeşim.
Ha, onlar da mı yok abi tamam.
Bizde sadece altın var abicim. Şurada ileride bir gümüşçü var.
Ha?
İstersen bir oraya bak.
Aa bir saniye abi, bir de şey e, kolyeye bakayım o zaman, kolyeye takarım değil mi?
Yok değil.
Evet, kolye takarım.
Bileklik olarak bak şöyle bak.
Ha?
Bunun içine bilekliğin içine tek altın konur.
Ha?
Abicim nereye gidiyorsun?
Allah Allah.
Gel, ne yapıyorsun?
Abi aynada bakıyor.
Burada.
Cüneyt abi
Ha, iyi.
Sen bunu kendim, kendine mi alacaksın, yatırım mı alacaksın, hediye mi alacaksın, ne yapacaksın?
Yo, arkadaşıma alacağım hediye hediye ama ben bunu çok beğenmedim abi vallahi. Ha?
Tamam, tamam. Sen ucuz bir şey istiyorsun aldığım kadarıyla.
Ha?
Şurada ileride bir gümüşçü var.
Şey on beş liralık altın alabilir miyim?
İşte gümüşçüye bakarsan on beş liralık altın olmaz. Altının gramı üç yüz seksen lira.
Ha üç yüz seksen tamam.
Yarım gramı işte ne yap?
elli lira olsun o zaman, olur mu?
Yok abicim, çıkmaz çıkmaz.
yetmiş Yeter.
Çıkmaz çıkmaz abicim. Güle güle abicim.
Arkadaşlar tam şu anda bu videonun devamını istiyorsanız like atabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.